Saat sekiz buçuk oldu. Saat sekizde buluşacağız dedik. Şu hale bak.
Vallahi Sultan Hanım benimle olan buluşmasına da yarım saat geç kaldı. Belki de onlar da adet böyle.
Yani kız evi, naz evi dedik ama biraz abarttılar yani.
Babacığım trafiğe takılmışlardır. İstanbul malum. Zaten bak Simay mesaj attı bana biraz önce.
Ya damat, aa, havuç haklı ya. Gelirler merak etme, sakin ol.
Oğlum neredelermiş?
Gelmek üzereyiz yazmış anneciğim. Ha? Geldiler zaten, geldiler.
Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kusura bakmayın, bekletmekten hiç haz etmem ama benim karının hazırlığı bir türlü bitmedi.
Yedim beni Rıza Bey, yedim beni. Yol boyu afkırdığın yetmedi, geldi burada devam ediyorsun dünürlerin önünde.
Yalan mı değil? İki saat kızınla beraber senin hazırlanmanı bekledik.
Uy, yanlış yola saptım demeyisin de iki saat senin hazırlamanı bekledim değilsin.
Ya benim sözüm bitmeden lafa girmeyeceksin demedim mi ben sana?
Dedim, dedim de sen de hiç nokta koymazsın ki Rıza. Hep noktalı virgül deyip devam ediyorsun.
Bak ben Karadeniz erkeğiyim, öyle yanlış yola falan girmem. Dediklerine de dikkat et. Sıvanlardan çıkartma dünürlerinin yanında beni.
Uy, sen Karadeniz erkeğisin, ben de Karadeniz kadınıyım. Sustu da köreyim beni, konuşacağım sabaha kadar.
Ee, bunlar da bizimkiler. Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldin.
Buyurun.
Buyurun, buyurun. Seninle evde görüşeceğiz.
Görüşelim, görüşelim Rıza Bey, görüşelim.
Anacığım, babacığım, yeter de rezil ettiniz beni, yeter ya.
Yediniz beni, yediniz beni, baba kız yediniz beni.
Ee, ne yemek isterdiniz?
Bir menüye bakalım isterseniz.
Bakalım, bakalım.
Kebapları çok güzel olur buranın.
Akçaabat köftesi var mıydı?
Ee, bilmiyorum ama yoksa da yaptırırız.
Yok. Ne varsa onu yiyeceğiz.
Ay, ay, yok canım yani Sultan Hanım ne yemek istiyorsa onu yesin. Ee, eğer burada yapmıyorlarsa da dışarıdan aldırırız biz.
Yok yok. Elindekiyle yetinmeyi öğreneceğim.
Siz ne yiyeceksiniz acaba?
Ben ızgara sebzeli salata yiyeceğim.
Ha, e, ben de Meltem Hanım'ın yediğinden yiyeceğim. Izgara meyveli salata. E, entarimi beğendiniz mi?
Çok güzel olmuş. Ee, benimkinin aynı galiba. Ha?
Evet, aynısı. Nasıl da gittim hemen buldum ama.
Çok hızlısınız. Süper. Küpelerimiz ve yüzüğümüz de aynı galiba.
Gözünüzden de hiçbir şey kaçmaya bakayım. Evet, aynısı. Gerçi bana daha çok yakıştı. Size de fena durmadıydı ama.
Sağ olun, evet size çok çok yakışmış. İyi günlerde takın.
Aynen.
Ee, e, işler nasıl Rıza Bey?
İyi, iyi. Allah'a şükür iyi. Sizin nasıl?
Eyvallah. Şükür Allah'a.
Ee, daha daha nasılsınız?
E şükür iyi Emce. İşte memleket hasretiyle yanayız ama ne oldu? Burada da bir tane şirketimiz var. E burada da birinin durması lazım değil mi?
Ee, memleketteki şirketin başında iki tane aslanlar gibi uşaklarım var. Onlar duruyor. Kurban olurum onları verene.
Ee, annem uşaklarına ayrı bir düşkündür. Ya hiç olur mu Simay'cığım? Belli ki sana da çok düşkün. Bak senin için buraya geldi.
Yo, doğru söylüyorum. İki tane aslanlar gibi uşaklarım var. Onlar var ya. Bir tanedir bir tane. Uy, akşam onlara gidecektim memlekete görmeye. Biletimi iptal ettim maalesef.
Dediği lafa bak. La edeceksin tabii. Benim için de ediyorsun, kızın için ediyorsun.
Allah Allah, biz ne dedik? Aynısını söyledim da. Bu almaya başladı. Deme de deme.
Ee, ne iyi ettiniz? Hani geldiniz.
Tabii tabii tanışmış olduk. Biz Sultan'la da tanışmıştık zaten. Yani Simay'ı yetiştiren aileyi çok merak ediyorduk.
Ben gelini çok sevdim. Çok güzel kız, iyi kız.
Evet, ben de çok seviyorum. Evet. Ben ne seçsem acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.